Kristal Elma Festivali, Google Standı, YouTube canlı yayın stüdyosundan tekrar merhaba. Şimdi yanımda gördüğünüz gibi yazamamış olsak da Nefis Yemek Tarifleri ekibi burada. Elif ve Yasemin buradalar. Aslında şu anda biz burada 3,5 kişiyiz. Çünkü burada hamile olan Elif var.
<laughs>
6,5 aylık mıydı?
6,5 oldu.
Kız erkek?
Erkek olacak inşallah.
Evet, bir erkek YouTuber daha geliyor. O da büyük ihtimalle gamer olur.
Evet. <laughs>
Murat abiler, Ruhi Çenetler hepsi dışarıda. Şu an bütün bu Google standında bütün o tanıdığınız, bildiğiniz YouTuber'ları görebilirsiniz. Şimdi size geliyoruz.
Evet.
Eliniz boş gelmediniz tabii. Diğerleri mesela biz ve Can eli boş geldi ama siz tabii ki de harika bir şeyle yanımızdasınız.
Tabii ki. <laughs> Yani biz elimiz boş gelseydik ayıp olurdu artık herhalde. <laughs> O yüzden sabah güzel kurabiyeler hazırladık. Bugün çünkü kanalımızda yeni bir tarif de yayınlanmayacak.
Evet.
Ama tarifi kanalımızda var. Meyveli kurabiye. Şimdiden söyleyelim takipçilerimize. <laughs> Oradan bakabilirler.
Peki o zaman ilk soruma başlayayım ben.
Hı hı.
Bize YouTube öykünüzü anlatır mısınız?
YouTube öykümüz aslında bizim öykümüz çok eskiye dayanıyor. 8 yıl kadar önce biz blog olarak bir yemek tarifi sayfası açmıştık. Orada kendi tariflerimizi, annemin tariflerini işte paylaşıyorduk ve tabii ki de 4 kız kardeş olmamızın bir avantajı vardı. <laughs> Çok fazla yemek üretiliyor evde ve herkes çok seviyor bu işi. Daha sonra kullanıcılarımızın, yani bizi izleyen insanların tarif göndermesiyle aslında büyüdü büyüdü ve bir tarif paylaşım platformu haline geldik.
Şu anda 110 bin tane, 110 binin üzerinde denenmiş yemek tarifi var kanalda,
Hı hı.
Sayfada.
sayfada. Ve biz oradaki tariflerden işte bize gelen istekler ya
Hı hı.
Hı hı.
da en çok beğenilen tarifleri seçip Yasemin'le video çekiyoruz.
Hı hı.
Video çekmeye de aslında şöyle karar verdik.
Evet, 2011 yılında başladık.
Hı hı.
2011.
Hı hı.
Evet, aslında biz tarifleri yaparken çok sayıda detay fotoğrafı çekiyorduk Elif'le.
Hı hı.
Sonra dedik ki neden bunu video yapmayalım, daha kolay anlaşılır olacağını düşündük ve öyle aslında çok amatörce başladık.
Hı hı.
İlk videolarımızı şu anda geri dönüp izlediğimizde <laughs> komik buluyoruz.
Komik izlemeye utanıyoruz. <laughs>
Zamanla geliştirdik kendimizi. Öyle öyle başladık. Sonra sevdik de bu işi.
Hı hı.
Zaten sevmeden yapılacak bir şey değil. Kanalımız beklediğimizden de hızlı büyüdü.
Evet.
Evet, 300 kaç?
Hı.
350 bin olduk mu?
360 bin galiba. Sayısını da bilemiyoruz.
<laughs> Abonemiz var şu anda.
<laughs> Hızla artıyor.
Peki şeyi soracağım. Yani hani kısaca anlattın ama hani bu ilk biliyorum ki sizin web siteniz başka mecralarda da pek çok takipçisi olan hani kanallarınız, sayfalarınız var.
Hı. Hı hı. Hı.
Ama bu ilk yemek tariflerinin bir hani bir yere girilme fikri ilk nasıl çıktı?
İlk nasıl çıktı? Aslında o zaman öğrenciydim.
Evet.
Hı hı.
3. sınıf, üniversitede 3. sınıf öğrencisiydim ve bilgisayar öğretmenliği okuyordum.
Hı hı.
İşte kendime ait bir blog oluşturmuştum. Sonra şöyle düşündüm, annemden sürekli yemek tarifi alıyorum, telefon ediyorum. Annem de hep işte böyle kabataslak tarifler veriyordu.
Hı hı.
Bu da bizi her zaman rahatsız eden bir durumdu. Sonra işte biz neden eklemiyoruz diye düşündük ki böyle bir şey de zaten hem öğreniyordum web site yapmasını hem de bir içerik arayışındaydım.
Hı hı.
Yemek tarifiyle hep ilgili olduğumuz için öyle bir site oluşturdum. Nefis Yemek Tarifleri adında ve içerisine içerikleri yüklemeye başladım. Böyle başladım.
Peki şeyi soracağım. Pek çok mecrada varsınız ama hani YouTube'a özel olarak hani YouTube nasıl bir mecra?
Hı.
YouTube demek sizin için ne demek oluyor?
Hı.
Hani burada farklı neler oluyor?
Ya YouTube'u çok seviyoruz öncelikle çünkü hem teknoloji olarak istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Yani canlı yayın da yapabiliyoruz. Çok kullanamasak da. <laughs> Anında.
Buradan çok istiyoruz bu videolardan diye bir yorumlar geliyor. Ben takip ediyorum.
Gerçekten mi?
Evet, evet.
Ya, yapalım o zaman. <laughs>
Evet, biz aslında abonelerimiz, takipçilerimiz çok fazla tanımıyorlar. Çünkü böyle kendimiz görünmüyoruz
Hı hı.
Hı hı.
videolarda. İstiyorlar ama biz biraz utanıyoruz mu diyeyim, nasıl diyeyim, böyle kendimizi çok ön plana
Evet.
Hı hı.
atmıyoruz. Bu aslında biraz ilk gibi oldu.
Evet, bu ilk deneyimimiz aslında. Onlara da söylemiştik bizi yalnız bırakmayın diye. <laughs> Teşekkür ederiz.
Herkes burada epey yorum yapıyor. İçiniz rahat olsun.
Gerçekten.
Burada bayağı yorumlar var.
Ama güzel mi yorumlar? <laughs>
Ben kötü bir şey sormadım. Arada Murat'ı soruyorlar ama önemsiz yani. Biz kendimize odaklanalım.
Aa, tamam.
Bir de mikrofonu beğenmişler. Peki Yani senelerdir bu işi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kanalınızla ilgili olarak başınıza gelen en ilginç, en enteresan ya da en çılgın ya da en komik olay nedir?
Hı hı.
Yani aslında bizim çok böyle dışarıda olmadığımız için hep kendi mutfağımızda
Hı.
Evet.
çalıştığımızdan çok böyle garip şeyler başımıza gelmiyor. En fazla şey olabilir, hani 2011'de öyle,
Yemek yanabilir falan yani o tarz.
Yani
o çok yok, öyle bir şey de yok da şey olabilir.
Evet, öyle bir şey de olmuyor.
Yani 2011'de başladığımızda benim oğlum daha yeni doğmuştu ve bebekti.
Hı hı.
İzleyenler bilirler, böyle bazı çocuklar hiç kucaktan inmez ya da öyleydi yani. Sürekli kucağımızda ağlıyor, oturmuyor falan. Ben böyle bir kolumda çocuk, bir kolumda işte kaşık, tencerede karıştırıyorum ama <laughs> arka planı tabii insanlar görmedikleri için bilmiyorlar.
<chuckles>
Böyle şeyler oluyordu. Ya da büyüdük, görünmüyor ama
ha, bebek gözükmüyor videoda.
Görünmüyor.
ben bebeği tutuyorum.
<chuckles> Evet.
Diğer taraftan yemeği yapıyorum falan.
<chuckles>
O şekilde şeyler çok yaşadık.
Evet, şey oluyor, işte hamuru hazırlıyor ablam ama ben diğer taraftan şey yapıyorum, işte eller değişiyor ama fark edilmiyor çünkü bebek bakılıyor o arada bir yandan. <chuckles> Öyle şeyler yaşıyoruz ama genelde dediği gibi kapalı ortamda olduğumuz için yani sizin kanalınız kadar tabii ki öyle maceralı günlerimiz geçmiyor.
Evet.
Peki şey soracağım, hani yemek yaparken hani böyle enteresan bir şey oldu mu? Yani hakikaten yangın çıkarmamışsınızdır.
Ha
Siz
Aa, yok.
yok.
sonuçta senelerdir yemek yapıyorsunuz ama hani yani ne bileyim bir kere atıyorum tuz atmak istemişsindir, yerine şeker atmışsındır.
Aha.
Öyle bir şeyler oldu mu hiç?
Ha yok.
Olmadı. Ya bizde şey oluyor, malzemeler önceden hazır olduğu için öyle karmaşıklıklar olmuyor ama ne olabilir?
Hazırlıyoruz, evet.
Yani bazen tarifi deniyoruz, bazı tarifler hoşumuza gitmiyor.
Hı.
O zaman onları paylaşmıyoruz. O bizim için şey oluyor, yani hani bütün günümüz gitmiş oluyor.
Boşa zaman kaybı <laughs> açıkçası.
<laughs> Bizi en üzen durum bu.
Hangi yemek bu mesela?
Ay şimdi söylemeyelim ama bazı yani evet.
Onu söylemeyelim ama oluyor zaman zaman. Ya biz emin olmadığımız, sevmediğimiz şeyleri kesinlikle eklemiyoruz kanalımıza. Zaten öyle bir güven de oluştu.
Hı.
Deniyoruz, birkaç kez deniyoruz hatta. Sonuçtan eminsek artık ondan sonra kanala yüklüyoruz.
Peki Elif, önce sana sonra sırayla ikinize Senin en çok sevdiğin yemek hangisi?
Hı? Ay zor, buna hiç hazırlıklı değilim.
Ay. Şu aralar her şeyi seviyor.
<chuckles> Ben <chuckles> yemek seçmiyorum ama şimdi garip gelecek bazılarına ama bamya yemeğini çok seviyorum. <chuckles> Yemek yani.
Ben bamya ağzıma sokmam. Hiç sevmem ya.
İşte ben de seviyorum, bilmiyorum.
Sen?
Benim de yemek seçme gibi bir şeyim yoktur ama hamur işlerini çok seviyorum.
Hı? Aa, evet.
Hı.
Börekler ve mantılar.
Bak şimdi, evet. <chuckles>
Aslında insanlar diyorlar ki, aa siz böyle zayıf mısınız falan. Aslında biz onların hepsini yiyoruz.
<chuckles> Yiyoruz, evet.
<laughs> Ama çok çalışıyoruz belki o yüzden
Evet.
Hı hı.
kilo almıyoruz.
Evet, onu da şimdi aslında yeri gelmişken ben söylemek istiyorum. Çünkü bize şey geliyor, çok fazla pasta börek yapılıyor, bunlar ne oluyor?
Ha, çöpe mi gidiyor?
Hani çöpe mi gidiyor? Aslında gitmiyor. Biz hep evde yediğimiz şeyleri aslında pişiriyoruz. O gün evde ne yenecekse o pişiyor. Ya da işte bizim ufaklığın kreşine gönderiyoruz.
Gönderiyoruz.
Çünkü onların ikindi kahvaltısı oluyor. Ona göre uygun şeyler seçiyoruz yani video için.
Böyle değerlendiriyoruz.
Evet, ben de bir kere şanslı olarak o ortak çekim yaparken, ortak bir çalışmada onlarla beraber stüdyodaydım. Yani mutfaklarındaydım aslında.
Hı hı.
Çok stüdyo demek, bizde
Hı hı. Evet.
Ha, evet.
YouTuber'ların stüdyosu yok.
Evet.
Evleri, odaları, mutfakları, dışarısı var.
Aynen.
Hı hı.
Orada o güzel yemekleri görüp ama ben yiyememiştim galiba.
Evet, erken gitmişti.
Çünkü ben gitmem gerekmişti. Neyse artık.
<laughs> Neyse yine bekleriz.
Peki bir şey soracağım size. Takipçilerinizin sizinle ilgili bilmedikleri bir şeyi paylaşır mısınız bizimle?
Aslında bizi bilmiyorlar. <laughs>
<laughs> Yani şu anda evet ilk kez karşılaştık diyebiliriz. Ama biz kardeşiz. Onu da başta söyledim gerçi ama onu bilmiyorlardı.
Evet, evet, kardeşiz.
Hı hı.
Şeyden dolayı söylüyorlar.
Tek kişi zannediyorlar.
Sesiniz çok benziyor. İşte siz kardeş misiniz falan diye soranlar oluyor ama hani genel...
Hı
Siz iki kişi misiniz diye soruyorlar.
Hı.
Bazen tek zannediyorlar, evet.
Evet.
Onun dışında Elif aslında bir öğretmen. <laughs>
Evet, ben aslında öğretmendim.
Değil. Ben inşaat mühendisiyim.
hı.
O garip olabilir. <laughs>
<laughs>
Ama güzel yani, sonuçta bir şey yapıyorsun ya.
Evet, evet.
Yani evet. <laughs> Evet, hepsini eşit ölçüde yapıyorum.
Kurabiye yapınca hep övünür işte.
Bir mühendislik bakış açısıyla yapıyorum.
Evet, burada görebiliyoruz
<laughs>
<laughs> Bunları Elif yaptı bu arada.
onu.
<laughs>
<laughs> O zaman şöyle bir soru sorayım. Yemek yaparken hafif atışmalar oluyor mu aranızda?
Bazıları büyük, bazıları küçük.
Yok.
Yok olmuyor.
Yok. Aslında ben daha çok başından beri hep yapma işine odaklandım. Elif de çekme olaya,
Hı hı.
Hı hı.
kamera. O benden daha iyi kamera kullanıyor ve edit yapıyor.
Hı hı.
Ben de daha fazla işte yapayım falan onlardayım.
Hı hı.
O yüzden aramızda aslında bir iş bölümü de var.
Hı hı.
Peki sen mesela bu videoları çekmeden önce daha önce bir çekim tecrüben var mıydı?
Yok, yoktu.
Yoktu.
Öğretmendim diyorsun çünkü.
Evet, evet, evet ama az çok biliyordum yani nasıl düzenleyeceğimi
<clears throat>
Hı
falan tahmin edebiliyordum. Çünkü hep bilgisayarla ilgili programlar kullanıyordum öncesinde de.
hı.
O yüzden biraz yatkındım.
Peki şeyle ilgili, yani YouTube'la ilgili sizi en çok heyecanlandıran şey ne?
Bizi
YouTube'la ilgili. Yani YouTube çok geniş bir mecra öncelikle. Yani çok fazla kullanıcısı var. Hatta ikinci en büyük arama motoru galiba.
Hı hı.
Oradan videolarımızı çok daha geniş kitlelere ulaştırabiliyoruz. Sesimizi duyurabiliyoruz.
Hı hı.
Bu beni çok heyecanlandırıyor. Yani biz videolarımızı web sitemizde de yayınlıyoruz ama YouTube'da da yer almaktan çok mutluyuz.
Hı hı.
Öyle.
Peki şimdi Kristal Elma'dayız. Ve yani burada reklam dünyası da burada, yaratıcılık festivali gibi bir yer burası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O dünyaya, hani bu markalı içeriklerle ilgili çalışmalar yapıyor musunuz? Hani nasıl oluyor? Onlarla ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Hı hı. Yani iki şekilde olabiliyor. Bazen markaların kendi YouTube kanalları için içerik üretebiliyoruz.
Hı hı.
danışmanlık yapabiliyoruz.
Evet, yani tabii ki kendi konumuzla
Ne tarz içerikler?
Hı hı.
alakalıysa, yemek tarifiyle ilgiliyse onlara bu şekilde Hem içerik üretebiliyoruz, video çekip onlara verebiliyoruz ya da bir ürünü alıp kendi mutfağımızda kullanarak onunla ilgili deneyimlerimizi paylaşıyoruz.
Hı hı.
Böyle olabilir.
Peki o anlamda markalara ne söyleyebilirsiniz? Hani sizinle bir içerik üretirken neye dikkat etmeliler aslında?
Biz aslında çok seçiciyiz bu konuda.
Biz aslında çok seçiciyiz.
Yani tarif bizim için çok önemli.
Hı hı.
Bizim yani tariften memnunsak o içerikle üretilecek. Tariften memnunsak ve biz beğendiysek onu, o zaman kullanıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Öyle söyleyebiliriz.
Yani bizim için taviz verilemeyecek nokta tarifin lezzetinin, yani güvenilirliğinin tam olması.
Hı hı.
Hı hı.
Böyle bir şey var. Onun dışında açığız.
Onun dışında teklifleri açıyoruz diyelim. <laughs>
Sonra beraber collab da yaptık değil mi?
Evet.
Ha, en ilginç yemek tarifi. Yani siz tencerede kek yaptınız değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Hı hı. Çok da beğenildi. <laughs> Güzel de bir kek oldu.
Bence güzel oldu.
Biz yiyemedik onu da ama bunu birazdan yiyeceğim.
Hı hı.
Yemeyin dedi, çok dağılacak dedi ama ben tadını merak ediyorum.
<laughs>
Peki son olarak bir sorum daha olacak.
Hı hı.
Şimdi sizin gibi pek çok kadın var. Hani evinde çalışıyor, yemeğini yapıyor, çocuğuna bakıyor, kucağında yemekte.
Hı hı.
Onu zaten yapanlar var.
Evet. Evet, bizim genelde öyle.
Olur da hani kendileri bir kanal açmak isterlerse onlara ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz?
Yani genel olarak aslında kanal açmak isteyenlere şöyle bir önerimiz olabilir. Herkes sevdiği işte bence başarılı olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten yemek yapmayı seviyorlarsa ya da başka bir konu, çocuğuyla ilgili bir konu da olabilir.
Ya da başka bir.
Seviyorlarsa o konuda kanal açmalarını tavsiye ederim ve kesinlikle özgün içerikler olursa, <laughs> daha yaratıcı olabilecekleri bir konu belirlerse bence en önemlisi bu. Sonra zaten başarılı olabilirler diye
Hı hı.
Yani başarılı olmaları için bence bir de şöyle bir şey, farklı, yani herkesinkinden farklı bir yönünüz olmalı bence.
düşünüyorum.
Yani insanlar sizin videolarınızı gördüğünüzde siz olduğunu anlayabilmeli. Sonra hani iki video çekip bırakmak değil, bunun devamlılığı olması çok önemli bence.
Hı hı.
Hı hı.
Sürekli yap. Bunun için de tabii sevmek lazım yaptığınız işi.
Evet.
Ya o yüzden diyorsunuz ki hani YouTube'da bir kanal açılacaksa en önemli şeylerden biri süreklilik ama daha da önemlisi sevdiğiniz özgün bir içeriği
Süreklilik.
Evet.
bulmak. O
Özgün, aynen.
Evet.
özgünü bulmak da herhalde hani sevdiğin şeyin etrafında çıkacak hani.
Evet. Evet, aynen, aynen.
Siz çünkü bunu severek başladınız sanıyorum.
Tabii ki.
Aynen.
O zaman ben izninizle bu düzgün duran kurabiyenin tepesinden son olarak tadacağım. En azından bugüne kadar onların yemekleri hep nasıl yapılır öğrenildi.
Tamam.
Bu sefer ben Jackie olarak, gene ben adımı söylemeyi unuttum, farkındayım. Sokakröportajları.com'dan Jackie olarak nefis yemek tariflerinin adı ne bunun?
Meyveli kurabiye.
Meyveli. Evet.
Meyveli kurabiye yiyorum.
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Hep böyle şey olur ya programlarda. Biz de böyle bekliyoruz ki oğlumla.
Vedat Milor gibiyim ama şu an konuşamayacağım. Oha!
<laughs>
<laughs> Endişelenmeli miyiz?
Evet arkadaşlar, şu an çok lezzetli bir programın sonuna geliyoruz. Şu an ekip heyecanla bekliyor bunu paylaşmayı. Hepsinin gözleri ışıl ışıl parlıyor, görüyorum. Bayağı güzel olmuş. Şimdi ben bunu yani yemeyeceğim şimdi, durdum konuşamayacağım. Şimdi birazdan 15 dakika sonra tekrar bir canlı yayınımız olacak. Bu sefer de belki siz tanıyorsunuzdur, tanıştığınızı bilmiyorum. İki Anne Bir Mutfak kanalından misafirler gelecek bize.
Aha, İzlemiştim.
YouTuber'larımız orada dolanıyorlar. Herkes burada Murat'ı soruyor. Gelecek, o cama yapışacak bir yere. Ben ayarlarım onu. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı izleyicilerinize?
Evet var. Var. Sen de söylersin, yazarlarımızdan
Sen söyleyebilirsin.
Oh, afiyet olsun, teşekkür ederim.
bahset.
Hı hı. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Sayfamıza tarif gönderen ve bizi destekleyen tüm yazarlarımıza, yanlış kameraya bakıyorum, evet.
Evet. Hı hı.
Tüm yazarlarımıza, Nefis Yemek Tarifleri ailesine, bizi destekleyen, izleyen, yorumlarıyla katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bir de görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Çok güzel bu be.